Merhaba arkadaşlar. Bugün kaynak kod yönetim sistemleri ve versiyon kontrol edici sistemlerden bahsedeceğim. Tabii ki bu sistemler ile sadece kod, kaynak kodları değil, her türlü dosya ve klasör için versiyon kontrol amacıyla kullanılabilir. Bugün yine bu konunun devamı olarak Git sisteminin bilgisayar kurulumu ve temel Git komutlarından bahsedeceğim. İlk sorumuz, neden böyle sistemlere ihtiyaç duyarız? Öncelikle bir yazılım projesi düşünüldüğünde sürekli geliştirme olacağı ve bir takım halinde aynı proje üzerinde çalışılacağı aşikardır. Dolayısıyla klasik sistemlerde bir sunucuda saklanacak olan projeye geliştiriciler bağlanıp kod yazım ve güncelleme işlemini yapacaklardır. Fakat bu durumun sıkıntılı yanları bulunmaktadır. Bunlar eş zamanlık problemleri, projenin bir kopyasının lokal bilgisayarda olmaması, yapılan değişikliklerden diğer geliştiricilerin haberinin olmaması, güncellemeleri izleyememe şeklinde özetlenebilir. Oysa dağıtık kod versiyon kontrol sistemlerinin sunduğu özelliklerde bu olumsuz tarafların hiçbiri bulunmamaktadır. İşte bu yüzden küçük işletmeden büyük işletmeye, küçük projeden büyük projeye her yapının böyle bir sisteme ihtiyacı vardır. Repository bu sistemlerde çok sık duyacağımız bir terimdir. Türkçe'ye depo olarak çevrilebilir. Verinin kaydedildiği merkezi bir saklama yeri olarak görev alır. Ağ üzerinden dağıtım için dosya ve klasörlerin saklandığı yerdir. Alternatif versiyon kontrol edici sistemler incelendiğinde aslında bu sistemlerin çıkış noktasını S V N oluşturur. S V N açık kaynak kodlu merkezi versiyon kontrol sistemidir. Her klasörde S V N isimli gizli bir klasör oluşturarak bu dizindeki değişiklikleri izlemek için kullanılır. Tüm geliştiricilerin bilgisayarında dosyaların lokal bir kopyası olduğu gibi sunucu üzerinde de bir kopya bulunmaktadır. Değişikliklerin gönderilmesi commit komutu ile, güncel verinin alınması update komutu ile yapılır. Microsoft tarafından geliştirilen Microsoft ürünleriyle etkileşim içerisinde olan Team Foundation Server aslında sadece versiyon kontrol sistemi olarak geliştirilmemiş, içerisinde birçok alt sistemi barındıran devasa bir framework olduğu söylenebilir. Yalnız sunucularda kaynak tüketimi noktasında problemleri olduğu bilinmektedir. Pazar payının en büyük dilimine sahip olan Git sistemi kaynak kod versiyon kontrol edici dağıtık sunucu sistemidir. Yapılan herhangi bir değişiklik tüm geliştiriciler tarafından izlenebilir. Herhangi bir sürüme anında geri dönülebilir. Burada bir parantez açıp Git ve GitHub sistemlerinin farklı sistemler olduğunu ve birbirleriyle karıştırılmaması gerektiğini vurgulamak gerekir. Git, versiyon kontrol edici dağıtık sunucu sistemi iken GitHub, Git depolarınızı, repositorylerinizi yönetmenize izin veren bulut tabanlı bir barındırma hizmetidir. GitHub'a benzer Bitbucket, GitLab gibi birçok Git sunucusu bulunmaktadır.
Git sistemi güçlü özellikler barındıran dağıtık bir sistemdir. Geriye doğru izleme özelliği, ücretsiz ve açık kaynak kod oluşu, yedekleme desteği, ölçeklenebilir oluşu, işbirliklerini desteklemesi, projenin bölüştürülmesi ve birleştirilmesinin kolaylığı öne çıkan özellikleridir. Git sistemlerinde dört farklı alandan söz etmek mümkündür. Kişinin kendi bilgisayarındaki dosyaların bulunduğu lokal bölge, hazırlama indeks alanı, lokal Git deposu ve remote sunucu Git deposu. Temel işleyiş yapılan değişikliklerin sırasıyla bunlar arasından geçip uzak sunucuya gönderilmesi ve güncelleştirmelerin kontrolü için uzak Git deposunun kontrol edilmesi, burada add komutu ile lokalde yapılan değişiklikler indekslenmiş olmaktadır. Commit komutu ile lokal Git deposuna indekslenmiş değişiklikler gönderilir. Push komutu ile lokal Git deposundan uzaktaki sunucu Git deposuna değişiklikler gönderilmiş olur. Burada iki farklı deponun repository'nin olmasındaki mantık dış dünyaya remote depo ile açılmaktır. Yoksa sadece lokal depo ile de bütün süreçler yürütülebilir. Branch yani dal kavramı farklı geliştiricilerin aynı proje üzerinde serbestçe çalışmasını sağlayabilecek, ayrıca projenin farklı kopyalarını oluşturarak test ve ek özelliklerin deneme süreçlerini kolaylıkla yapabileceği bir kavramdır. Temel veya sıklıkla kullanılan Git komutları bu şekilde listelenebilir. Temel işleyiş uzak sunucudaki bir depoyu lokal bilgisayara indirmek için git clone komutu, lokal bilgisayardaki değişiklikleri indeks hazırlama alanına göndermek için git add komutu, değişiklikleri lokal Git deposuna göndermek için git commit komutu, lokal depodan uzak depoya göndermek için git push komutu kullanılır. Git pull komutu ile uzak sunucudaki Git deposundaki değişiklikler doğrudan lokal klasöre getirilir. Bilgisayarımıza Git sistemini kurabilmek adına e, Git S C M sitesine girip buradan Downloads sek-, sekmesine gelebiliriz ve e, Windows için ya da farklı işletim sistemleri için e, kurulumlar burada görünemektedir. E, ben tabii ki bir bilgisayara kurduğum için kurulum e, kısmını atlayacağım ama buradan Download for Windows dedikten sonra e, basit anlamda ileri ileri diyerek e, kurulum gerçekleştirilebilir. Ve e, orada ileri ileri derken bazı pencerelerde işte mesela Git editörü olarak e, Notepad plus plus mesela seçilebilir. Yine e, varsayılan komut e, satırı açısından da yine Windows'un komut satırı e, kolaylık olması açısından e, seçilebilir. Ve dolayısıyla kurulduğunu e, düşünelim. Bilgisayarını kur, bilgisayarınıza kurulduğunu e, düşünürsek GitHub'a gelip burada bir repository oluşturuyoruz. Bu deneme amaçlı hani temel komutları göstermek adına neler yapılabilir? Burada işte sample bir isminde bir e, repository oluşturdum ve işte e, bir C plus plus e, projesi diyebiliriz. Basit bir proje. E, bazı klasör ve dosyalardan oluşuyor bu şekilde. Ve asıl e, repository dediğimiz şey nedir? Aslında depo dediğimiz sample bir isimli depodur. Yani bunun içerisinde, sample bir içerisindeki her bir klasör bir repository değildir. Burada e, görünen ve bu şekilde e, hangi e, dal altında gör, branch falan demin bahsettik. E, bunları burada görebiliyoruz. Bu dolayısıyla bir repository. Ve e, burada mesela bu depoyu ya da bu repository'yi bilgisayarımıza getirmek için ne yapabiliriz? Dediğim gibi kurulum yapıldığı varsayılırsa başla C M D ve e, yazıp komut satırını açacak olursak buradan masa üstünün e, konumuna gelmemiz gere- gerekiyor. Masa üstüne kopyalayacağım için, yani nereye kopyalamak istiyorsak, klonlamak istiyorsak e, o klasöre gelmemiz gerekiyor. Ve burada yapacağımız şey aslında e, burada kod sekmesine tıkladığımız zaman bunun bakın git uzantılı bir e, adres var. Bu e, bunu kopyalayalım çünkü klonu bu şekilde yapıyoruz aslında. <clears throat> Dolayısıyla burada git clone komutunu kullanacağız ve bunu yapış, yapıştırıyorum. Evet, bu şekilde klonlama başarıyla gerçekleşti ve gördüğünüz gibi masa üstüne sample bir isimli repository ya da depo buraya kopyalanmış oldu. Şimdi bunun içerisine girdiğimiz zaman bunun bir C plus plus basit bir proje olduğunu söylemiştim. O zaman bunu e, derlediğimizde işte bu şekilde ekrana kişiler yazdırılıyor. Şimdi bu e, mesela bir değişiklik yapalım. Diyelim ki bunun içerisine girip işte test kısmında e, bir K bir üç dört yazıyor mesela burada. İşte e, K dördü silelim mesela burada. K dördü silelim. Sadece K bir iki üç şeklinde e, nesneler kalacak. Böyle bir değişiklik yaptım ve bu değişikliği ben tekrar e, uzak sunucuya göndermek istiyorum. Önce yapmamız gereken şey nedir aslında? Bağlantı kurmamız lazım. Bu e, Git sunucusuyla bağlantı kurmamız lazım. Git e, remote kısmını e, şey yapacağız. Dolayısıyla burada git git remote set U R L deyip ve origin e, ifadelerini giriyoruz. Git remote set U R L origin. Bu şekilde e, demin ki o git e, uzantılı konumu da buraya e, yapıştırdıktan sonra e, aslında o sunucuyla bir bağlantı kurmuş oluyoruz. Bu şekilde, evet, ve hani bunun başarıyla gerçekleşip gerçekleşmediğini görmek için git remote V komun, komutunu girersek bakın push ve fetch yapabileceğimiz, yani uzak uzak depoya göndermek için push yapıyoruz. Uzak depodan değişiklikleri lokal depoya getirmek için ise fetch yapıyoruz. Pull yaparsak direkt demin sunumda bahsettiğimiz gibi direkt lo- lokal dizinimize getirir. Yani direkt klasörün içerisine getirmiş olur. Evet, yine mesela göndermeden önce mesela git diff komutuyla aslında farklılıkları görebiliriz. Bakın burada farklılıklarda neler var aslında? İşte buradan K dördü sildiğimiz filan bunlar e, görünüyor ve e, tabii ki satır sayısı değiştiği için aslında K üç zaten vardı. Silinip eklenmiş gibi görünüyor satır sayısından dolayı ama aslında biz sadece K dört ile ilgili kısımları silmiş olduk. E, yine buna benzer git status komutu var. Ee, burada da git status'te mesela test C P P'nin değiştirildiği, modified edildiği ve e, test exe'nin eklendiği ile ilgili aslında, çünkü biz derleme işlemi yaptığımız için e, kopyaladığımız e, yerde aslında exe yoktu ve burada da exe eklenmiş oldu. Bu şekilde de e, hani son durumlarla ilgili şeyi de görebiliriz. Şimdi ilk başta demin bahsettiğim gibi e, dört farklı alan vardı. Birinci alan bizim kendi lokal klasörümüz. Buradan hazırlama alanına göndermek için indeksleme adına git add komutunu kullanıyoruz. Git add nokta, yani bu klasörün hepsi demek aslında bu. Bulunduğum klasörün e, bütün değişikliklerini indekse gönder anlamına geliyor. Şu an indeksleme alanına göndermiş oldu. İkinci şey nedir? İndeksleme alanından lokal depomuza gönderecek, lokal repository'e gönderecek olan e, git commit komutu var. Fakat e, git commit komutunu göndermeden önce bizim bunu bir git, GitHub adresiyle aslında e, eşitlememiz lazım. Onun için git e, config diyerek ve buradan e, global user email, mesela bu demin açmış olduğum e, GitHub hesabının bulunduğu e, hesabın bulunduğu e-mail, e, e-mail değil, e, kullanıcı adıyla da eşleştirebilirsiniz. Şimdi ben e-mail ile eşleştirdim. İşte Fatih et. Evet, bu şekilde bunu eşleştirebiliriz. Böylelikle eşleştirilmiş oldu. Ee, şimdi artık commit edebiliriz. Burada onu dikkat etmemiz lazım. Yani hazırlama alanından lokal repository'e gönderebilmemiz için bunun bir hesapla eşleştirilmiş olması gerekiyor. Şimdi de git e, commit e, komutuyla bunu biz lokal depoya gönderebiliriz. Burada tabii ki her zaman mesaj kullanmakta fayda var. Yani bu değişikliğin bir ismi veriyorsunuz. Bunun değişikliğin adı ne? Bu neyi değiştirdik? Mesela ne yaptık? İşte e, bir kişi Nesnesi e, işte testten silindi gibi bir mesaj yazdım mesela. Evet ve e, hani nelerin commit edildiği burada aslında görünüyor. Silmeler, eklemeler şeklinde. E, şimdi bunu push yapacağız. Yalnız push yapmadan önce, push dediğimiz çünkü artık uzak masa, uzak e, depoya yani sunucuya gönderme işlemi. Buradan tekrar repository'e gelip, çünkü bizim e, lokalden buraya erişim olabilmesi için GitHub e, çerçevesinde konuşuyorum. E, artık öyle sadece kullanıcı adı şifreyi e, komut satırından gönderme işini kaldırdı GitHub. Ne yapıyoruz? Token oluşturuyoruz. Token'ı e, token'la bu işi yapmamız lazım. Onun için buradan e, token oluşturabilmek adına buradan ayarlara geliyoruz. Ve e, sol alttan geliştirici ayarları var. Ve e, burada tokenlarla ilgili bir yer var ve bu kısımdan da token oluşturma yerine geliyoruz. Daha önce oluşturulan tokenlar burada görünebilir. Mesela yeni bir token oluşturalım. E, bu token'ın ismi mesela dene bir kerelik atıyorum token gibi bir şey yazalım. Burada ne kadar süre şey yapabileceğini yazıyoruz. Mesela custom'a tıklayıp burada da verebiliriz ya da işte yedi günlük diyebiliriz. Evet, burada bu token'ın aslında sahibini ayarlamış oluyoruz ve hangi repository'lara erişebilir, depolara. Bu public olanlar sadece read only olacağı için biz burada aslında sadece seçilenler deyip buradan zaten bir tane oluşturmuştuk. Bu sample bir isimli e, depoya erişmesini istiyoruz. Ama burada önemli olan bir de e, permission'ları ayarlamak. Mesela burada bazı şeyleri bizim e, okuma ve yazma yetkisi vermemiz lazım. Bu şekilde e, yine action'a verdik. E, commit kısmına ver, veriyoruz. E, şuna verelim. Read and write e, işli, işlemi. Ee, yine şuna verebiliriz. Issues'a verebiliriz. Ee, pull request'e verebiliriz. Evet, değişkenleri de verebiliriz. Evet, bu, bu kadarlık herhalde e, yeterli oluyor ve e, token'ı oluştur diyorum. Evet, bu şekilde şu token oluşturuldu. E, bunu işte kullanacağız. Şimdi tekrar komut satırına dönelim. Ve e, en son push kısmında kalmıştık. E, git push diyorum.
Evet, eğer daha önce ilişkilendirilmiş ve token vermiş verilmişse burada normalde şimdiki gibi bunu hemen e, iletecektir. Ama bir pencere küçük bir pencere açıyorsa e, bilin ki burada o zaman daha önce bir eşleştirilmiş bir token yok. Onun için o pencereye demin oluşturduğumuz token'ın yapıştırılması gerekiyor. Bu bilgisayar daha önceden ben e, gönderme alma işlemini yaptığım için tekrar, çünkü bir kez girmeniz e, yeterli oluyor. Ondan sonra artık e, sürekli çalışılabiliyor. Herhangi bir e, tekrar bir token, e, tabii token'ın süresinin geçmemiş olması lazım. Bu şekilde biz e, değişiklikleri buraya göndermiş olduk. Evet, buradan değişikliklere bakacağız. Ne yapmıştık? E, S R C klasörü içerisindeki test C P P'nin içerisinden K dördü silmiştik. Gördüğünüz gibi buradan K dört silinmiş, yani buraya gönderilmiş oluyor. Diyelim ki burada bir değişiklik yaptık. Yani burada yaptık veya bu repository'yi kullanan bir başka bilgisayarda bir başka geliştirici bir şeyler değiştirdi ve ben onları şey yapmak istiyorum, güncellemek istiyorum. Önce <clears throat> önce burada tabii ki bu değişikliği yapmamız lazım. Evet, nasıl bir değişiklik yapabiliriz? Mesela K üçü de silelim. Evet, bu şekilde. Tabii burada da dikkat ederseniz commit alanı var. Mesela K üç silindi diye bir şey yazdım ve e, bunu da listelemiş oldum. E, yine buradan history kısmına tıklarsanız aslında işte yeni kişi dört nesnesi eklendi. Yani bunun üzerinde yapılan, daha önceki yapılan değişiklikler görünebilir. İşte oluşturan kişi nesnesi sayısı biraz azaldı falan diyerek biz e, bunu e, demin yapmıştık. Bir kişi nesnesi testten silindi. Şimdi de burada K üç silindi yaptık. Bu şekilde e, üzerinde yapılmış değişiklikleri de görebilirsiniz aslında. Şu an burada güncel hali burada aslında. Dolayısıyla biz kod kısmından e, bunu bu değişikliği getirmek için hatırlarsanız e, deminki e, kısımda komutları anlatır. Git komutunun, git pull komutunun direkt e, uzak sunucudan e, benim lokal dizinlere direkt getirdiğini söylemiştik. Dolayısıyla git e, pull dediğimiz zaman, evet, bu şekilde test C P P'nin o içerisindeki değişikliklerin buraya geldiğini görebiliriz. E, buradan kontrol ettiğimizde evet, K, e, K üç silindi. Tabi burada K üç silinmesine rağmen mesela şöyle bir hata var. E, orada düzeltmedik ki mesela K üç burada e, yok artık, olmayan bir K üç okunamaz. Bunu da ben silmiş oldum. Ve e, son güncel halini mesela derlediğim zaman bu şekilde e, değişiklik olacaktır. Tabii ben de mesela bir değişiklik yapmış oldum. O zaman yapacağım işlemler nedir aslında sırasıyla? İşte e, yine aynı şekilde git add, e, sonra git e, commit, Evet, git commit ve buraya bir is- e, ifade vermemiz lazım. E, hatalı e, işte satır e, düzeltildi gibi bir şey yazdık. Bunu yaptık ve e, daha sonra da git push diyerek bunu sunucuya tekrar göndermiş olacağız. Bu hatayı düzeltmiş olacağız. Ve e, buradan tekrar buraya gelecek olursak o satırın da düzeltilmiş olduğunu görebiliriz. K üç burada kalmıştı. Evet, kısaca e, bu videoda aslında e, versiyon kontrol edici sistemler, kaynak kod e, değişikliklerini kontrol edici sistemlerden bahsettim. Temel komutlardan bahsettim. Git'in bilgisayara nasıl kurulabileceğinden ve temel komutların bunun üzerinde nasıl çalıştırılabileceğinden, GitHub'a bağlanıp oradan bir şeyi nasıl kopyalayıp oraya değişiklikleri nasıl gönderebileceğimizden bahsettim. E, bir başka videoda görüşmek dileğiyle.